Merhaba çocuklar. Bugün yine birlikteyiz. Bugünkü masalımız Küçük Ejderhanın arkadaşlarıyla çıktığı yolculuk. Bakalım Küçük Ejderha çıktığı bu yolculukta acaba neler yaşıyor? Çok çok eskiden kremalı pastaya benzeyen büyük dağın eteklerinde tatlı meyvelerle dolu bir orman ve pirinç tarlaları varmış. Ormanın çok yakınlarındaki küçük evde bir ejderha ailesi yaşıyormuş. Bir sabah kahvaltıda küçük ejderha en sevdiği yiyecek olan pirinç lapasına dokunmamış. Yarın doğum günüm. Artık büyüdüm. Pirinç lapası yemek istemiyorum. Değişik bir şeyler yemek istiyorum, demiş. Mesela ne yemek istiyorsun? Diye sormuş babası. Tatlı mı, tuzlu mu? Demiş annesi. Bilmiyorum. Ne tatlı ne de tuzlu. Belki biraz etli, biraz da meyveli. Belki de hiçbiri, demiş küçük ejderha. Ormana gitmek için izin istemiş. Acele etmeliyim. Kendi yiyeceğimi kendim seçmeliyim, diyerek masadan kalkmış. Piknik sepetini koluna takıp kapıdan çıkarken, beni merak etmeyin, akşam yemeğini beklemeyin, demiş. Evden çıkmış, ormana doğru yürümeye başlamış. Yolda yürürken güzel kokulu çiçekler görmüş. Eve dönerken toplarım belki, diye düşünmüş. Çiçekleri koklayınca iştahı açılmış. Küçük bir kelebek ejderhayı görünce uçup gitmiş. Ne bir çiçek ne de kelebek, İstediğim başka bir şey, diyerek yoluna devam etmiş küçük ejderha. Pirinç tarlalarının arasından dağ çileği kokularının geldiği patikaya doğru yürümüş. Az ileride çilek toplayan fareyi görünce, Hmm, çilekli turta yemiştim, farelisini hiç yemedim, diye düşünmüş. Fare korkup saklanmış ama küçük ejderha, bir fare beni doyurmaz nasılsa, deyip vazgeçmiş. Sepetini sallaya sallaya yoluna devam etmiş. Yakındaki dikenli çalıların arasında böğürtlen toplayan oklu kirpiyi görmüş. Hmm, demiş. Böğürtlen reçelini, böğürtlen reçelini çok severim. Belki, belki böğürtlenleri oklarına dizip kirpiyi öylece yerim. Ama kirpinin bir sürü oku olduğunu düşününce Hemen bu fikirden vazgeçmiş. Bu arada kirpi çoktan saklanıvermiş. Küçük ejderha, "Başka bir yiyecek bulmalıyım," diyerek oradan uzaklaşmış. Yol kenarındaki tarlada havuç toplayan tavşanı görmüş. "Canım havuçlu kek istedi ama havuçlu tavşan keki hiç yemedim," diye düşünmüş. O sırada tavşan sepetini koluna taktığı gibi ortadan yok olmuş. Küçük ejderha havuç toplamaya üşenmiş. Havuçlu tavşan keki fikrinden vazgeçmiş. Yürümüş, yürümüş, yürümüş. Az ilerideki portakal ağacının altında uyuyan ördeği görünce "Hmm," demiş. "Portakal suyunu hep içerim. Belki de portakallı ördek pişirmeliyim. Ama pişirmeden önce tüylerini tütsülemeliyim," diyerek ağzından kocaman bir alev püskürtmüş. Ördek korkuyla yerinden sıçrayıp kaçarken uçuşan tüyleri küçük ejderhanın ağzına kaçmış. Aksırıp tıksırmış. Ördeği yemekten vazgeçmiş. Küçük ejderha öyle çok acıkmış ki ne bulsa yiyebilirmiş. Birden uzaktaki ağaçta Hindistan cevizi toplayan maymunu görmüş. Annesinin geçen doğum gününde yaptığı muzlu pastayı hatırlayınca, "Hindistan cevizli maymun pastası daha güzel olabilir," diye düşünüp ağacın yanına gitmiş. Maymun korkup dalların arasına saklanmaya çalışırken cevizlerden birini ejderhanın kafasına düşürmüş. Canı yanan küçük ejderha Hindistan cevizli maymun pastası fikrinden hemen vazgeçmiş. "Çok susadım, çok da acıktım. Artık eve dönsem iyi olur," demiş küçük ejderha. Sallana sallana yürürken birden elindeki sepet ayağına takılmış. Küçük ejderha ne olduğunu anlayamadan ta gölün kıyısına kadar paldır küldür yuvarlanıvermiş. O hızla göl kenarında su içen küçük file çarpmış. Açlıktan bayılan ejderhaya küçük fil hortumuyla su püskürtmüş. Küçük ejderha kendine gelince, "Affedersin, istemeden oldu. Açlıktan başım döndü galiba," demiş. Küçük fil hortumuyla ona biraz daha su vermiş. Ejderha, "Biraz daha, biraz daha," derken karnı davul gibi şişivermiş. Sonra file teşekkür etmiş. Onu doğum gününe davet etmiş. Ejderha artık eve dönmesi gerektiğini düşünmüş. Yolda kafasına düşen Hindistan cevizini görünce Alıp sepetine koymuş. Ağaçtaki maymuna el sallayıp doğum gününe çağırmış. Biraz portakal, biraz havuç, bir avuç böğürtlen, biraz da dağ çileği derken sepeti dolmuş. Az daha çiçek ve pirinç toplamayı unutuyormuş. Ördek, tavşan, oklu kirpi ve fare doğum gününe çağrıldıkları için çok mutluymuşlar. Ama küçük ejderha kelebeği çağırmayı unutmuş. Eve geldiğinde sepeti annesine verip sarılmış. Doğum günü pastam için meyve topladım anne, demiş. Öyle mi? Aç mısın tatlım? Diye sormuş annesi. Sıcacık pirinç lapası var. Biraz yemek ister misin? Küçük ejderha şişkin karnını gösterip şey, çok aç değilim galiba, demiş. Öyle mi? Peki bugün ne yedin? Diye sormuş annesi. Kocaman bir fil yakalayıp suyunu içtim, demiş. Öyle lezzetli ve öyle değişikti ki biraz fazla kaçırmışım galiba. Ama yine de azıcık lapa yiyebilirim. O zaman ellerini yıka, sofraya otur, demiş annesi. Ertesi gün annesi sepetteki meyvelerden kocaman bir pasta yapmış. Kapı çalınınca misafirlerine kapıyı küçük ejderha açmış. Arkadaşlarının peşine takılan kelebek de gelip vazodaki çiçeklere konmuş. Hep birlikte oynamışlar, eğlenmişler, kocaman pastayı bir çırpıda yiyip bitirmişler. Sonra hediye sepetlerini küçük ejderhaya vermişler. Fare bir sepet dağ çileği, oklu kirpi bir sepet böğürtlen, tavşan bir sepet havuç, ördek bir sepet portakal, maymun bir sepet Hindistan cevizi getirmiş. Kelebek de uçuştukça kanatlarından mis gibi çiçek kokuları saçıyormuş. Sıra tam küçük file geldiğinde anne ejderha mutfaktan, anne ejderha mutfaktan kaselerinizi alıp buraya gelin çocuklar diye seslenmiş. Küçük filin hortumunda getirdiği hediye suda pişirdiğim yemeğin tadına bakın demiş. Fil suyunda haşlanmış taze pirinç lapasını bir çırpıda bitirmişler. Hmm, hiç bu kadar değişik bir pirinç lapası yememiştik demişler. Teşekkür edip hoplaya zıplaya ormana geri dönmüşler. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Bir sonraki hikayede yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın çocuklar.